Sıbgatallah ve men ahsanu minallahi sıbgah. Allah'ın boyasıyla boyanınız. Allah'ın boyasından daha güzel olan kim olabilir? Renksizleşmeye, renkten renge girmeye, arazinin rengine göre hareket etmeye, konjöktüre göre, konsepte göre renk değiştirmeye hayır diyeceğiz. En'am suresi 162. ayetten hareketle Kul inne salati ve nusuki ve mehyaya ve memati lillahi rabbil alemin. De ki kuşkusuz benim namazım, tüm ibadetlerim, hayatım ve ölümüm alemlerin Rabbi Allah içindir. Bismillah, elhamdülillah, Ramazan'ın gölgesi üzerimize düştü. Heyecanlıyız. Rahmet meltemlerinin yüreklerimize okşadığı güzel günlere doğru yürüyoruz. Ancak şimdiden nasıl karşılayacağız? Hangi hazırlıklarda bulunacağız? Özellikle bir hedef belirlememiz gerekiyor. Bu yıl hedefe ne koyabiliriz? İlk aklıma gelen şu oluyor. Ramazan'da Ramazanlaşmak. Ramazan'ın ruhunu, Ramazan'ın özünü, Ramazan gerçeğini içselleştirmek. Ramazan'da Ramazan kesilmek. Gerçekten hakkını verebilmek. Böyle bir güzel hedefe odaklanırsak rutin Ramazanlardan kurtulur. Gerçekten Ramazan'ın yüceliğini, Ramazan'ın zenginliğini, enginliğini doyasıya yaşama imkanını inşallah Rabbim bizlere bahşeder. Bunu biraz daha böyle somutlaştırmamız gerekiyor. Bu güzel iklimde Ramazan'da mesela şunu hedefleyebiliriz. Rabbimizin yüce kitabından, bir ayet-i celleden, bir emirden hareketle şunu önümüze koysak nasıl olur? Ali İmran suresi 79. ayette Allah Azze ve Celle bizlere şöyle hitap ediyor. Şöyle bir emri, şöyle bir direktifiyle muhatap oluyoruz. Kunu Rabbaniyin, Rabbanilerden olunuz. Haliyle Ramazan'daki hedefimiz bu ayeti üzerinden netleşmiş sayılır diyebilirim. Ramazan'da Rabbanileşmek, böylesi bir güzelliği, böylesi bir zirveyi, doruklarda manevi hazları, manevi huşu ve huzuru yakalayabilmek için odaklanabiliriz. Oruçta odaklanacağız. Neye? Rabbanileşmeye. Peki Allah Azze ve Celle Kunu Rabbaniyin derken bize neyi öneriyor? Hangi kimliği kuşanmamızı istiyor? Hangi ahlakla donanmamızı öneriyor? Hangi kişiliğe, şahsiyete sahip olmamız gerektiğini bizleri teklif ediyor? Bu ayet üzerinde tefekkür ettiğimiz zaman haklı olarak şu soruya cevap arayacağız. Rabbanileşmek ama nasıl Rabbanileşeceğiz? İşte bu bağlamda şu cümleleri sizlerle paylaşmak istiyorum. Bizler alemlerin Rabbine iman ettik. O ki iman ettik, En'am suresi 162. ayetten hareketle Kul inne salati ve nusuki ve mehyaya ve memati lillahi rabbil alemin. De ki kuşkusuz benim namazım, tüm ibadetlerim, hayatım ve ölümüm alemlerin Rabbi Allah içindir. Rabbanileşmenin ilk adımı hayatımızla, mematımızla, ömrümüzle ve ölümümüzle sadece ve sadece alemlerin Rabbi için olabilmektir. Rabbani'nin ilk adımı budur. Bunun neticesi olarak sadece ve sadece Rab olarak Allah'ı tanıyacağız. Başkasının rububiyetini, uluhiyetini kesin ve net bir şekilde reddedeceğiz. Teslimiyetimizi Rabbimize arz edeceğiz. Bizden istenen ilk adım budur. Rabbanileşme yolunda ilk yapacağımız şey budur. Yani kısaca şöyle biraz daha netleştirmeye çalışalım. Rabbanileşmek, Rabbe Ram olmaktır. Ramazan'da özellikle bunu arayacağız. Rabbül Alemine ram olmamız gerekiyor. Öylesine o davaya, o yola kendimize odaklayacağız, öylesine adayacağız ki diğer tüm gündemlerimiz geri plana, arka plana düşecek. Kısacası Rabbanileşmek hayatın her ünitesinde, her karesinde, her apartında sadece ve sadece rızayı bari'yi istemektir. Hayatın akışı içerisinde başarıyı Rabbin rızasına göre yeniden tanımlamaktır. Zaferi, kazanmayı, her şeyi Rabbin rızası ekseninde yeniden güncellemek ve tabir caizse Allah'ın istediği şekilde tüm parçaları bu şekilde bütünleme yoluna gidebilmektir. Rövanş için değil, rekabet için değil, rant için değil, reyting için değil, Allah rızası için, Rabbin rızası için hayatı donatmak, hayatı inşa etmek, yaşamı ıslah etmek hedefi üzerinde duracağız. Demek ki Rabbanileşmenin şimdi şifrelerini netleştiriyoruz. Alemlerin Rabbi için olabilmek, Rabbe ram olabilmek, hayatın her anında ve her alanında Rabbin rızasını öne çıkarmak ve bir de şunu unutmamak.
Rab kelimesinin bir anlamı da terbiye edici demektir. Allah Resulü buyuruyor. Beni Rabbim terbiye etti. Ne güzel terbiye etti. Geriye ne kalıyor? Bizler de Rabbimizin terbiye sistemiyle terbiye olmamız gerekiyor. İşte bu terbiye olma kampı Ramazan ayına özellikle tekabül ediyor. Allah Resulü'nün Kur'an-ı Kerim'e en çok yoğunlaştığı, ibadete en çok yoğunlaştığı, nefis tezkiyesini, terbiyesini en çok önemsediği Ramazan'ın çıkışında mürebbimiz olan Allah Azze ve Celle'nin terbiyesinden nasibimiz ne olacaktır? O terbiyeden geçtiğimiz zaman ne radikalleşmeye hevesleneceğiz ne de ruhbanlaşmaya heves edeceğiz. Modernizmin getirdiği radikalizme ya da geçmiş asırlardan intikal eden ruhbanizmden elimizi eteğimizi çekeceğiz. Sünnet-i seniyeye dayalı bir Rabbanileşmeyi inşallah gerçekleştirmiş olacağız. Peki, bunu biraz daha somutlaştırmamız gerekirse neler söylememiz lazım? Rabbin terbiyesinden geçenlerin vasıfları nelerdir? Özellikleri nelerdir? Meziyetleri nelerdir? Rabbani'de Rabbanileşmek isteyenlerin atması gereken somut adımlar nelerdir? Bunları da böyle cümle cümle biraz da zihinde kalabilmesi, hayata taşınabilmesi için netleştirmek için şöyle cümlelerimi netleştirme yoluna inşallah gideceğim. Rabbanileşmek için Allah'ın boyasıyla boyanmamız gerekiyor dostlar. Sıbgatallah ve men ahsanu minallahi sıbgah. Allah'ın boyasıyla boyanınız. Allah'ın boyasından daha güzel olan kim olabilir? Renksizleşmeye, renkten renge girmeye, arazinin rengine göre hareket etmeye, konjöktüre göre, konsepte göre renk değiştirmeye hayır diyeceğiz. Tüm zamanlarda, tüm alanlarda, tüm safhalarda, her yerde Allah'ın boyasıyla var olacağız. Kimliğimiz bununla netleşecek. Bu şekilde rengimizi belli edeceğiz, çizgimizi, duruşumuzu ortaya koyacağız. Allah'ın boyasıyla boyandığımız zaman. O halde Rabbanileşmenin ilk göstergesi Allah'ın boyasıyla boyanmaktır. İdeolojik boyalardan, politik boyalardan, etnik boyalardan ya da tensel boyalardan, kan ve cilt rengine dayalı boyalardan sıyrılıp Allah'ın boyasıyla boyandığımız zaman toplum içerisindeki şahitliğimizi de inşallah netleştirmiş olacağız. 2. Allah'ın ahlakıyla ahlaklanmamız lazım. O ki biz Rabbanilerden olmak istiyoruz, mutlaka Allah'ın ahlakıyla ahlaklanmamız gerekir. Allah Resulü buyurmuyor mu? Tehallaku bi ahlakillah. Allah'ın ahlakıyla ahlaklanınız. Peki Allah'ın ahlakıyla nasıl ahlaklanacağız? Hazreti Ayşe annemizden gelen rivayeti göz önüne alacağız. Soruyorlar ona. Allah Resulü'nün ahlakı neydi? Siz Kur'an okumuyor musunuz? İkinci bir referans vermek istiyorum.
Allah'ın ahlakıyla ahlaklanmak isteyen mutlaka Esma-i Hüsna'yı ezberlesin, anlamını öğrensin. Esma'nın her bir isminin ahlaki boyutu üzerinde düşünelim ve hayatımıza yansıtalım. Göreceğiz Allah'ın ahlakıyla ahlaklanmak nedir. Çok da kolay olduğunu o zaman çok net bir şekilde tespit edebileceğiz. Her türlü ahlaksızlığa karşı Allah'ın ahlakını kuşanmak durumundayız. Bunu da en güzel bu eğitimi, bu terbiyeyi, bu ahlaki kuşanmayı eğitim alacağımız mevsim sanıyorum Ramazan günleridir. 3. Allah'ın izzetiyle izzetlenmemiz gerekiyor. Tüm zilletleri, tüm sefaletleri, esaretleri sonlandırabilmek için, tüm meskenetleri, mezelletleri aşabilmek için yapacağımız tek şey var. Allah'ın izzetiyle izzetlenmektir. Rabbani kulların çağrışımı nedir? İzzete çağrışım yaparlar. Onura çağrışım yaparlar, şerefe çağrışım yaparlar. Peki izzette referansımız kim olacak? Fe innel izzete lillahi cemia. İzzet hepten Allah'a aittir. Dolayısıyla biz izzeti başka yerde arayamayız. Ne makam ve mevkide, ne mal ve mülkte, ne evlat, asalet, kavmiyet, milliyet, hiç bunlardan hiçbiri izzetin adresi olamaz. Fe innel izzete lillahi cemia. Allah bizi uyarıyor. Eyebtaguna indehumul izze. Yoksa onlar katında kafirler nezdinde mi izzet arıyorsunuz? Fe innel izzete lillahi cemia. Kesinlikle izzet arayışlarımızı, onur arayışlarımızı, itibar arayışlarımızı Allah'a rağmen, Allah'tan ayrı, Allah'tan gayrı hiçbir yerde arama hakkına sahip değiliz. İzzetli bir yaşam, izzetli bir ölüm için ya da Rabbanileşebilmek için izzeti ıskalayarak Rabbanileşemeyiz. 4. Allah'ın nuruyla nurlanmamız gerekiyor. Karanlığa karşı savaş vereceksek, Allah'ın nurundan hareketle, o nuru kuşanarak ancak zulmeti, zulmü ve zilleti yenebiliriz. Allah nurdur. Allah nuru semavati vel ard. Hazreti Muhammed nurdur. Siracen müniradır. Kur'an-ı Kerim nurdur. Nuren mübinadır. Allah nur, Resulü nur, Kur'an nur. Bize düşen nedir? Allah'ın nurunu yeryüzünde hakim kılmak. Kafirler istemese de.
İşte bu nurdan nasipleneceğimiz, bu nuru yeryüzünün satına yayacağımız en güzel günlere giriyoruz, startı alıyoruz. Karanlığa karşı daha güçlü bir şekilde ama nurdan daha fazla beslenerek ancak bunu gerçekleştirebiliriz. O zaman göreceğiz ki namazımız da nur olarak bizi destekliyor. Okuduğumuz Kur'an nur transferi olarak üzerimizde tecelli ediyor. Zikrimiz bu anlamda nurumuzu besliyor ve güçlendiriyor. Tüm karanlık güçlere, karanlık odaklara ve tüm karanlıklara karşı, ideolojik, politik karanlıklara karşı nasıl güçlü olacağız? Allah'ın nuruyla nurlandığımız zaman. 5. Allah'ın ruhuyla ruhlanmamız gerekiyor. Yorgun ruhlarımıza yeni bir ruh lazım. Yeni bir hayat iksiri, ab-ı hayat lazım. İşte o da Allah'ın yeni bir ruhla bizi desteklemesidir. Başka türlü nasıl Rabbanileşeceğiz? Şu an görebildiğimiz kadarıyla Müslümanlarda ciddi bir ruhsal yılgınlık ve yorgunluk var. O zaman adres neresidir? Nereye başvuracağız? Ulaike fî kulûbihimul imane ve eyyedehum bi ruhin minh. Allah buyuruyor ki, onların kalbine imanı yazdık. Katımızdan bir ruh ile onları destekledik. Nedir katından bir ruh ile desteklemesi? İşte tam da bunu kastediyorum. İmandan sonra bizde arız olan tüm yılgınlıkları, korkuları, evhamları, kaygıları atabilmek için Allah'ın yeni bir ruhla bizi desteklemesi lazım. İşte bu ruha ulaşmanın, o ruha kavuşmanın en güzel günleri bizi bekliyor. Ruhumuzu arayacağız. Bedenimiz yorgun. Vücudumuz artık bizi taşımıyor. Ruhumuz bize eşlik etmiyor. Yeni bir ruh arayışında ki o ruhun diğer ismi de vahiydir. Kur'an-ı Kerim'dir. İnşallah bu ruhla ruhlanınca yeryüzünün ıslahı için Rabbaniler olarak sahaya inmiş olacağız. Son bir şey daha. Rabbanileşmek için 6. cümle olarak şunu paylaşmak isterim. Allah'ın gücüyle güçlenmemiz gerekir. Kendi sınırlı gücümüze güvenecek halimiz yok. Ne akıl gücümüz, ne bilgi gücümüz, ne beden gücümüz, ne kas gücümüz, ne de parasal gücümüz yetmiyor. Allah'ın gücünü, gaybi yardımları yanımıza almadan hangi hedefe yürüyebiliriz? Nasıl ayakta kalabiliriz? Bu yüce davayı nasıl temsil edebiliriz? Kimi ikna edebiliriz? Yeryüzünde ağırlığımızı nasıl gösterebiliriz? Bunun da yolu Allah'ın gücüyle güç kazanmaktır. Cüz'i gücümüzü külli güce irtibatlandırmaktır.
Peki bunu nasıl elde edeceğiz? Bunun için önce günahlarımıza tövbe edeceğiz. Bir şey daha dikkat edeceğiz. Sakın Allah'ı gücendirmeyelim. Günahlarımızda, yanlışlarımızda ısrarcı olarak Allah'ı gücendirmeyelim. O zaman Allah'ın gücü bizimle olur. Nafilelere yoğunlaşırsak, sünnet hassasiyetini gösterirsek, farzlarda titizlik gösterirsek Allah'ın yardımı bizimle olacak. Ya eyyühellezine amenüsta'inu bis sabri ve salah. İnnallâhe ma'as sabirin. Allah iman edene hitap ediyor. Ey iman edenler, sabır ve namazla Allah'tan yardım isteyiniz. Allah size güç verecek, destek verecek ve güçleneceksiniz. İki şeye özellikle dikkat edin. Sabır ve namaz. Hatta buradaki sabrın oruç anlamına geldiğini söyleyen müfessirlerimiz de var. İnnallaha ma'as sabirin. Allah sabredenlerle beraberdir. Evet, Ramazan'da hedefimiz Rabbanileşmek. O takdirde inşallah Rabbani alimler, Rabbani aydınlar, Rabbani tüccarlar, Rabbani aileler, Rabbani cemaatler, Rabbani bir ümmet ortaya çıkacak. Rabbin razı olduğu kullar yeryüzüne hükmedecekler. Temiz bir dünya o zaman gerçekleşecek. Rabbani eller ancak bunu yapabilir. Şeytani heveslerini, nefsani duygularını, şehvani arzularını ket vurabilen, dizginleyebilen Rabbanileşenlere Allah inamını, ikramını sonsuz derecede nasip edecektir. Önlerini açacaktır. Tekrar ayet adına ve kunu Rabbaniyin. İnşallah bu Ramazan Rabbanileşme ayımız olsun. Rabbin rızasına odaklanma ve onun rızasına kavuşma fırsatımız olsun. Rabbim bu hedeften niyetimizi, gayretimizi uzak tutmasın. Rabbim şimdiden Ramazanımızı mübarek kılsın. Allah'a emanet olunuz.